Hepinize tekrardan merhaba soru gibi demes biraz atmadı Craft Rice sonra düz umarım yüz umarım şöyle ortaya doğru yapmak istediğiniz videolu kanala bulunmayı unutmayın. Hemen şöyle bakalım ortaya doğru yardıralım. Ee, şuradan şunları alalım ve direkt e, kaçalım açıkçası. Ee, bu video konuda arkadaşlar baştan görmüş olduğunuz üzere okullar açılıyor. Video bu konu hakkında konuşacağım ve uzun zamandır da video gelmiyordu. Bunun nedenini şimdi birazdan sizlere bahsederim ama önce şuradan şöyle bir kaçalım, bir götümüzü kurtaralım. Ondan sonra konuma girelim. Şimdi şunu beşe alalım. Yemeği şuraya alalım. Tamamdır. Şurada şu chest'ten de bir tane kılıç bulursak açıkçası. Yani başka bir şey isteseymiş şimdi olacakmış. Ee, kılıcımızı da bulduk. Tamam, güzel. Şimdi bakalım şöyle kaçalım. Evet arkadaşlar, uzundur video gelmiyordu biliyorum, farkındayım ama inanın hani gram video çekme hevesim yoktu. Niye bilmiyorum. Ondan dolayı epeydir video çekmedim. Zaten genelde dışarıdaydım. Yani bu sürekli video attığım süreçte genelde evde oluyordum çünkü hastaydım. Ondan dolayı normalde evde duran birisi değilim. Gecede geç dönüyorum. Öyle olunca da video çekemiyordum. E, video çekiyordum sizlere sürekli. Ama şu anda artık iyileşince de bir tık hani o durum mazide kalmış oldu. Şuradaki elemanı keselim. Allah, ağa takıldık da niye bunu? Bu arada ses kayması yok. Ben geç tepki verdim söyleyeyim. <laughs> Ee, sonra şey olmasın. Evet bakalım. Elimden geldiğince de arkadaşlar bu süreçte şu an size video depolayıp hepsini yükleyeceğim. Siz öyle sırayla izlersiniz. Belki bir gün arayla, bir gün aralarla atarım o depo videoları ki hemen bitmesin diye. Burada sanki bir tane de sandık vardı diye hatırlıyorum ama emin de değilim ya. Olmaya da bilir ama olabilir. Şöyle bir turlayalım en azından. Öğrenmiş oluruz. Ama vardı sanki ya. Yok muydu? Ha vardı evet bakın. Doğru hatırlıyormuşum. Yani olmasaymış da olurmuş bu arada. Hiçbir şey yoktu sandıkta. <clears throat> Çocuk şuraya gittim. Biz de bakalım şöyle bir iki adam keseceğiz. Evet şuradan şunları alalım. Başka yok oradan zaten alabileceğim bir şey. Evet bize adam lazım ya. Bir iki adam kesmemiz lazım. Çünkü yoksa bu iş böyle başka gitmeyecek. Neyse konuma gireyim ben. Evet arkadaşlar okullar açılıyor bilmiş olduğunuz üzere. Yani hepinizin gazası mübarek olsun. E şimdi şöyle bu okul işini falan da çok takmayın arkadaşlar, ciddi söylüyorum. Yani okul bu. Ee, artık sekiz ay mıydı dokuz ay mıydı ne kadar gidiyorsunuz bilmiyorum da. Ee, sonrasında bitiyor yani. Bir de hani hakikaten okul hayatınızın bir döneminde işe yarıyor. Her şeyi vaktinde yapın. Ee, halledin işinizi, okul işinizi vesaire derken bitirin gidin üniversiteye. Her şey okul değil arkadaşlar. Bunu biliyoruz. Kesinlikle biliyoruz. Hani e, günümüzde şöyle bir gerçek de var. Hani örnek veriyorum. Çırak olarak bir işe başladığınızda lisede, e, meslek lisesi diyeyim. Meslek lisesinde çırak olarak bir işe başladığınızda ileride genelde üniversiteyi bitirip iş sahibi olmuş kişilerden daha fazla para kazanıyorsunuz. <clears throat> Günümüzde işte böyle bir gerçek var dediğim gibi. Ondan dolayı okul hani her şey değil ama e, bazı şeylerin başlangıcı için de açıkçası okul önemli en azından. Hani okul üstünden yürümeyecek olsanız bile bazı şeylerin başlangıcı için dediğim gibi okul önemli. E, yeni şehre taşınırsınız. Yeni şehre gidersiniz mesela, o yeni şehirde yapacaklarınıza yine bir nebze. Ya bak şu çocuğun ismini görüp görüp duruyorum. İki saattir deathmatch de başlıyor herhalde. Yo. Herkes takım olmadığı için bir kişi öldürmemiz gerekiyor. Bu çocuk alt katta yine büyük ihtimalle çıkıyor mu veya bilmiyorum ki. Çıkıyor da olabilir hani. Şöyle gidelim biz. O çocuğa doğru, o çocuğu keselim. Ee, öyle yani. Ondan dolayı okula çok takmayın arkadaşlar. Gidin bir de zaten hani hayatınızın belli bir dönemi e, orada geçiyor ve o e, dönem bir daha, yani o dönemi isteseniz de bir daha yaşayamıyorsunuz arkadaşlar. Mesela o diyorsun. Ben de seni oklasam mesela okla vuramayacağım ki şimdi. Direkt rushlayacağım ya. Çünkü videoda bir tık heyecansız oldu. Kesmem lazım zaten ki kestik de güzel. Deathmatch başlıyor. Ee, şunları şöyle atalım. Atalım. Hiçbir şeyimiz yok bu arada bizim. <laughs> Gayet iyi. Gayet iyi hocam. Hiçbir şey bulamadık. Şurada sandık vardı sanki bir yerde ama. Neredeydi o sandık onu da bilmiyorum. Bulursak yani işimize yarayan bir şey de çıkmadı. Öyle yani çok fazla takılmayın arkadaşlar. Tadını çıkarın sadece her anın. Yani okulda hiçbir öğretmene falan da saygısızlık yapmayın. Çünkü zaten bu arada ben chestplate attım değil mi yanlışlıkla az önce? Aynen. Ufak bir delirdiniz orada <laughs> biliyorum, farkındayım ama hiç fark etmedim ya şey olduğunu. yirmi saniye sonra deathmatch başlıyor. Çocuğun setini görmüş oluruz. Şöyle gidelim biz de ona doğru. Yani öğretmenlere falan da saygısızlık yapmayın arkadaşlar. Öğretmenlik zaten hakikaten çok kutsal bir e, meslek. Yani cidden yeryüzündeki bence askerlerle beraber askerler, hatta doktorlar da öyle, çünkü inanın yani hani sağlığınızı onlara emanet ediyorsunuz. İyi veya kötü. Ee, o da yani belli bir noktada. Yani doktor, doktor ve askerlerle, doktor, asker, polis, e, o grupla beraber en kutsal mesleklerden yeryüzündeki. Ondan dolayı arkadaşlar öğretmenlerinize falan da saygısızlık yapmayın. Kanka amaç ne ya? Hani atma da atamıyor zaten. Öldü G G. <laughs> Bu kadar da basitti. O şekilde arkadaşlar hayatın tadını çıkarın. Çok fazla takılmayın bu durumlara. Evet, kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.